Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosu ile tekrar karşınızdayım. Bugün Cupra'nın ilk elektrikli SUV modeli olan Tavascan'ı hep birlikte inceleyeceğiz. Bu tür inceleme videolarının devamının gelmesi ve videomuzun daha fazla izleyiciye ulaşması için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Cupra Tavascan Avrupa'da satışa sunuldu. Cupra bayisiyle yaptığım görüşmede ülkemize 2024 yılı bitmeden Aralık ayı içerisinde geleceği bilgisini aldım. Bu videomuzda araç henüz ülkemize gelmeden araç hakkında merak edilen sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Cupra Tavascan'ı incelemeye aracın tasarım detayları ile başlayalım. Cupra, Tavascan'ın iç ve dış tasarımıyla saf gücü simgelemeyi amaçlamış. Koyu buz metal rengi modern Y şekilli konsol ve karanlık gece rengi mikrofiber koltuklar aracın sportif özelliğini ön plana çıkarıyor. Ayrıca aracın ön ve arka tarafında bulunan ışıklı Cupra logoları ve bir uçtan diğer uca uzanan arka ışıklar sportif görünümü tamamlar nitelikte. Cupra Tavascan 15 inç navigasyon sistemi ve My Cupra uygulaması ile yeni nesil bağlantı sistemlerini kullanıcı ile buluşturuyor. Ayrıca navigasyon sisteminde bulunan Cupra Connect'te çevrim içi haritalar, eğlence, müzik ve ses tanıma gibi özellikler bulunuyor. Bunun yanında My Cupra uygulaması kullanılarak aracı uzaktan kilitleme ve açma gibi birçok özellik de kullanıcılara sunulmuş. Şimdi aracın teknik detayları ile devam edelim. Cupra Tavascan iki farklı motor seçeneği ile satışa sunuluyor. Bunlar Cupra Tavascan Endurance ve Cupra Tavascan VZ. Cupra Tavascan Endurance modeline baktığımızda 210 kW ve 286 beygir gücünde 545 Nm tork üreten bir motorla karşılaşıyoruz. Aracın 0-100 km hızlanması ise 6.8 saniye. Aracın batarya kapasitesine baktığımızda 82 kWh brüt, 77 kWh'lik kullanılabilir bir bataryaya sahip olduğunu görüyoruz. Ayrıca araçta 11 kW AC, 135 kW DC şarj hızı mevcut. Aracın %10'dan %80'e şarj süresi ise 28 dakika. Aracın menziline baktığımızda WLTP verilerine göre 568 kilometrelik bir menzile sahip olduğunu ve 100 kilometrede 15.2 kWh enerji tüketimi yaptığını görüyoruz. Aracın gerçek menzil değeri ise 445 kilometre.
Cupra Tavascan VZ modelini incelediğimizde ise karşımıza çift motorlu bir 4 çeker çıkıyor. Aracın motor gücü 250 kW, 340 beygir. Ayrıca 545 Nm tork üretiyor. Araç 0-100 km hızlanmasını 5.5 saniyede tamamlıyor. Batarya kapasitesini incelediğimizde 82 kWh brüt ve 77 kWh kullanılabilir bir bataryaya sahip olduğunu görüyoruz. Ayrıca araçta 11 kW AC, 135 kW DC şarj hızı bulunuyor ve aracın %10'dan %80'e şarj süresi 28 dakika. Aracın menziline baktığımızda ise WLTP verilerine göre 521 kilometrelik bir menzile sahip olduğunu ve 100 kilometrede 16.5 kWh enerji tüketimi yaptığını görüyoruz. Aracın gerçek menzil değeri ise 425 kilometre. Aracın boyutlarını incelediğimizde 4644 mm uzunluk, 1861 mm genişlik, 1597 mm yüksekliğe sahip olduğunu ve C SUV segmentinde yer aldığını görüyoruz. Elektrikli araçlar için en kritik özelliklerden birisi olan ısı pompasının mevcut olup olmama durumunu incelediğimizde ise araçta ısı pompası mevcut arkadaşlar. Aracın Avrupa satış fiyatı ile devam edelim. Cupra Tavascan Endurance Hollanda'da 50.000 Euro, Almanya'da ise 56.000 Euro'dan satışa sunuluyor. Cupra Tavascan VZ ise Hollanda'da 63.000 Euro, Almanya'da ise 61.000 Euro'dan satışa sunuluyor. Aracın ülkemizdeki satış fiyatı ile ilgili olarak henüz net bir bilgi yok. Ancak aracın Avrupa'daki satış fiyatlarına bakıldığında ülkemizdeki satış fiyatı 2000 TL'nin üzerinde olacak gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, Cupra Tavascan henüz ülkemizde satışa sunulmadan bu araç ile ilgili sizlere elimden geldiğince bilgiler vermeye çalıştım. Umarım vermiş olduğum bilgiler araç ile ilgili merak edilen sorulara yanıt olmuştur. Videomuzun YouTube'da daha fazla izleyiciye ulaşması için beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.